Bir oyun serisi düşünün. Sinematik anlarıyla bir film gibi hissettirsin. Kameralar, karakterler, müzikler, her şey o kadar doğal ve iyi ki bir yerden sonra bu bir oyun değilmiş de sanki bir film izliyormuşsunuz gibi hissettiriyor. İşte bu oyun Uncharted. Birisi oyunların sinematik potansiyelini gösteren bir oyun söyle dese kesinlikle Sony ve Naughty Dog'un Uncharted'ını gösterirdim. 2007'de çıkan Drake's Fortune ile başlayan seride oyunu sadece oynamakla kalmıyor, bir film serisinin ana karakteri oluyordunuz. Çünkü Uncharted sadece bir oyun değil, bir film serisinin kahramanıymışsınız gibi hissettiriyordu. Peki Uncharted'ı bu kadar özel yapan ve onu oyun tarihine geçiren şey neydi? Videoyu ufacık bölüyorum ama yeni bir kanal olduğumuz için abonelerinize ve like'larınıza oldukça fazla ihtiyacım var. Bana böyle destek olarak beni bir sonraki video için oldukça fazla motive etmiş oluyorsunuz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Uncharted serisi oyunların artık sadece karşına çıkan tüm düşmanları temizle döngüsünden çıkabileceğini kanıtlamıştı. Çünkü birkaç video önce söylediğim gibi artık 7. nesil konsollara geçilmiş ve oyunlar zaman öldürme ve eğlence aracından çok birer sanat eserine dönüşmüştü. Önceki nesilde de birçok başyapıt oyun vardı ama bu nesille beraber vizyon genişlemişti ve Naughty Dog da bu vizyonun öncüsü olmuştu. Bu bir film izler gibi oyun oynamaktı. PlayStation 3'ün gücüyle birleşen bu fikir teknik olarak da bir devrim niteliğindeydi. Yükleme ekranları olmadan yapılan geçişler, kameranın sürekli hareket halinde olması, tamamen oyuncunun kontrolündeki sinematik sahneler. Bunların hepsi o dönem için çığır açan yeniliklerdi. Uncharted 4'ün üzerinden tam 9 yıl geçmesine rağmen hala yüz animasyonları, mekanlardaki detaylar ve kamera açıları oldukça iyi işlenmiş. O kadar iyi işlenmişti ki bir film eleştirmeni Uncharted serisi için şöyle demişti. Uncharted yazarlık, oyunculuk ve hikaye anlatımını o kadar doğal bir şekilde birleştiriyor ki hem büyüleyici bir hikaye izliyor hem de o hikayenin bir parçası oluyorsunuz. Gerçekten de oyunun temposu, kamera açıları ve karakter geçişleri, bunların hepsi sanki klasik bir Hollywood macera filminden çıkma gibiydi. Ama bu sefer farklı olarak başrolde siz vardınız. Uncharted'ın tek başarısı teknolojik olarak ileride olması ve grafikleri değildi. Bir oyunda grafiklerden daha önemli bir şey varsa o kesinlikle hikayenin yazımı ve karakterlerin derinliğidir. Nathan Drake sadece bildiğimiz yakışıklı, hırsız, hazine avcısı karakterlerden değil. Aynı zamanda geçmişiyle, hatalarıyla ve pişmanlıklarıyla yaşayan bir karakter. Sadece Nathan Drake değil, mesela Sully ve Elena. Sully sadece bir yan karakter değil, Drake'in babası. Onu çocukluğundan beri asla bırakmamış bir baba figürü. Elena ise klasik yardımcı kadın karakter olmayıp hikayenin kalbinde yer alıyordu. Yani karakterlerin arkası boş değil, hepsinin birer geçmişleri, pişmanlıkları var. Bu da bu kişileri bize gerçek insanlarmış gibi yansıtmakta oldukça başarılı oluyor. Özellikle Uncharted 4'te Drake'in emeklilik sonrası hayatı, kardeşi Sam'le olan ilişkisi veya Sully ile Drake arasındaki şakalaşmalar oldukça samimiyet veriyor. Bu da size sadece oyunu oynamıyor, kendinizi o karakterlerin arasında varmışsınız gibi hissettiriyordu. İşte Naughty Dog'un başarısı burada. Sadece macera değil, duygusal bağ kurabileceğiniz karakterler sunuyor. Yine Naughty Dog'un yaptığı Last of Us'ta da aynı konu oldukça başarılı bir şekilde işlenmişti. Ellie ve Joel arasındaki bağı harika şekilde gösteriyordu. Uncharted denince akla ilk gelen şeylerden biri de ikonik aksiyon sahneleri.
Tren sahnesi, uçaktan atlama sahnesi ve dev çöl tapınakları. Başka hangi oyunda oyunu açtığınız gibi uçurumdan düşmek üzere olan bir trenden kurtulmaya çalışıyorsunuz ki? Tabii ki bunun için büyük bir para kaynağı gerekiyor ama arkanızda Sony varsa bu bir sorun değil. Ama asıl önemli olan şey şu. Uncharted oyun ile sinema arasındaki ince çizgiyi harika bir şekilde dengede tutuyor. Tırmanma, bulmaca çözme ve ardından çatışma döngüsü. Bu döngüyü sürekli tekrarlamanıza rağmen hiç sıkmıyor, her adımı bir filmin parçasıymış gibi hissettiriyordu. Uncharted Türk oyuncular için de çok özel bir yere sahip aslında. Çünkü daha 2007 yılında ilk oyun Türkçe dublajlı şekilde çıkmıştı. Daha Türkiye'de oyunculuğun yeni yeni yaygınlaştığı bir dönemde Sony Türk oyunculara değer verip böyle bir iş yapmıştı. Cidden saygı duyulası bir iş. Sony'yi bu yönden tebrik etmek lazım. Bir de kadrosunda tanıdık isimlerin olduğu iyi olmayan bir film var. Bildiğiniz klasik bir oyun filmi. Yani çok da iyi bir film değil. <laughs> Birçok oyunda ya sinematik sahnelere önem verip oynanışta sınıfta kalıyorlar ya da oynanışa önem verip sunumda sınıfta kalıyorlar. Ama Uncharted bu ikisini de çok başarılı bir şekilde birleştirmeye başarıyor. Bu yüzden Uncharted ulaşılamaz bir örnek olarak yerini aldı. Uncharted sadece kendisine değil, sektör içinde de o kadar özel bir imza bıraktı ki birçok oyuna ilham kaynağı olmayı başardı. Tomb Raider'ın reboot'undan sonraki değişimi, God of War 2018'de klasik hack and slash oynanışı bırakıp yerine yenilikçi bir oynanışa geçmeleri. Hepsi Uncharted'dan ilham alarak inşa edildi. Yani Uncharted sadece kendi döneminin efsanesi değil, bugün oynadığımız birçok oyunun da atalarından biri olmaya başardı. Uncharted sadece bir aksiyon oyunu değil, hikaye anlatımıyla, karakterleriyle, görselliğiyle oyun tarihine kazınmış bir yapım olarak yerini bu aldı. Oyun dünyasına oyunlar da filmler kadar derin hikayeler anlatabilir fikrini ortaya sürdü ve başarılı da oldu. Bu yüzden sinematik oyun dendiğinde akla gelen ilk seri hala Uncharted. Belki bir gün aynı etkiyi yaratacak bir seri çıkar ama o zamana kadar zirvedeki yerini kimseye bırakmayacak. Peki sizce Uncharted kalitesinde bir sinematik oyun gelir mi? Yorumlarda belirtmeyi ve abone olup like atmayı unutmayın.